Eski sevgilimi hatırladım ya.
Hangisini?
Ya işte onu hatırlayamadım. Hiç birisinin sana sahip olduğunu düşündüğün oluyor mu? Ya da bir şeyin.
Evet, evet fark ettim bunu. Her fark ettiğimde de gitmek istedim. Bazı insanlar aile kurmaya önem verirler. Yani buna değer verirler. Bazıları ise başka bir takım şeylere değer verirler. Bunlara değer verirken niye değer verdiğini düşünmez birey. Toplumun içinde erimiş olan birey. Yani toplum koleje girmeyi bir değer olarak sunduğu için artık o kişiliğini yok sayma halidir. Koleje girmek için yarışır. Üniversiteye girmek için yarışır. İyi bir işe girmek için yarışır. Güzel bir kadınla evlenmek için yarışır. Devamlı bir yarış ve kazanma zorunluluğu.
Aslında kazanmak nedir ki? En büyük zaferi kazandığında bir Antonius olduğunu düşün. Paris'e geldiğini ve o takın altında olduğunu ve bütün insanların senin altında olduğunu düşün. Ve gücün en üstünde olduğunu. Yalnız kaldığın o anda ne oldu be? Şimdi ne olacak diyorsan kaybedensin sen. Hı? Kaybetmişsin. Yani o anda en büyük zaferin içinde kaybetmişsin.
Peki bunun farkında olmak, e, yaşlı bir Kızılderili'nin dediği gibi, hayatın bize sunamadıklarını mı sunar? Yani yoksa bir radyo dinleyicisinin dediği gibi sanat, yani diğer tüm şeyler gibi seks için midir? Yaşlı bir Kızılderili ne kadar yanılabilir?
Bazen yanılabilir.
Bazen susar.
Bazen konuşmak ister.
Bazen dinlemek ister.
Bazen yalnız kalmak ister.
Bazen arkadaş ister.
Bazen gitmek ister.
Gider bazen.
Bazen gidemez.
Bazen hiç gidememekten korkar. Bazıları sonsuz neşeye doğar.
Bazıları sonsuz gece.
Bazen ölür.
Bazen ölemezsin. Bazen bütün koşullar uygunken bile ölemezsin.
Bazen kendinden uzaklaşmak ister insan.
Bazen gidersin sırf dönebilmek için.
Bazen ağlarsın bayağı.
Bazen ağlayamıyorsun baya baya. Bazen içiyorsun. Bazen çok ama çok fazla içmek istiyorsun da. Bazen sen zaten içmeye gidiyorsun. Bazen Acıbadem'den bir taksiye biniyorsun, Kadıköy diyorsun. Bazen yüzüne bile bakmıyor.
Bazen bir kadın geliyor. Oturuyor karşına ve ağlıyor.
Kadınlar hep ağlıyor.
Bazen bir kadın sana en çok korktuğum şey bir kadının gözyaşıdır diyor. Kendi adına. Eğer çok sevdiysen diyor, eğer çok sevdiysen. Oysa bilmiyor ki sevmek de bir ana ait.
Her şeyin başı su.
Felsefenin de.